Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çift patlı çalışmanın nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Çok sorulan bir soruydu bu bana. Kaç santim olduğu, işte hangi kumaşları kullandığım, neler yapmalıyız. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım size. Sizden öncelikle ricam, birebir ölçüye takılı kalmayın. Sizin buradaki yapmanız gereken patlar dantelinize veya kaneviçenize de bağlı. Geniş olabilir, dar olabilir. Siz burayı ben 7 yaptım diye 7 yapmak zorunda değilsiniz. Ya da işte ben burayı 8 yaptım diye siz burayı 8 yapmak zorunda değilsiniz. Genişletebilirsiniz, darlaştırabilirsiniz. Ama hani bunu sürekli ben belirli kaneviçelerde artık yani normal bu patı yapıyorum. Çünkü çok geniş kaneviçe veya dantellerde zaten modelleri değiştirmek zorunda kalabiliyoruz. Nedenini de sizlere ilerleyen saatlerde göstermek istiyorum. Şimdi ben mesela bu bir tarafını yaptım, bunu sizlere göstermek için. Şöyle, şimdi bana en çok sorulan soru işte şuradaki ölçü, buradaki ölçü. Arkadaşlar, ölçüye dediğim gibi takılmayın. Sizlere şöyle söylemek istiyorum. Şimdi ben bunu patlı yastık yapacağım. Şu şekilde, bu şekilde bir patlı yastık çalıştığımı farz edin. Ki bu kapağı aynısı pikede de, nevresinde de, işte normal yan yastıkta da çalışabilirsiniz. Bu tamamen sizin nerede kullanacağınıza bağlı. Yani sadece bu patlı yastıkta kullanılacak diye model diye düşünmeyin. Şimdi ben bu yastığımı bitmişini 80'e 60 yapıyorum. Çünkü kulakları yaptıktan sonra 4'er santim kulak yaptıktan sonra ideal oluyor. 80 santim yapacağım, bitmişini 80 santim yapacağım bir yastık için de, çünkü nervür yapılacak haliyle yamuğu olabilir. Sonrasında kaneviçe veya dantel konulacak. Ben buranın ölçüsünü size net olarak vermek istemiyorum. Çünkü kendimiz de o şekilde çalışmıyoruz. Aklınızın karışmasını istemiyorum. Şimdi ben size buraya 60 santim bırakın derim. Yazık, günah, fazla gelir. 50 santim bırakın derim. Dar gelebilir. Biz şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben biraz fazla pay bırakıyorum. 90 santim aldım ki 80 santim işte nervür de çekebilir. Kaneviçe ya da dantel de çekebilir.
80 santimlik yastığa 90 santim üst kumaş aldım. Kumaşım etual kristal parlak saten. Kumaşçılar bunu pamuk saten diye de söyleyebiliyor. Ya hani satış farklılığı diyelim. Ben yıllardır kristal saten diye alıyorum. Parlak kristal saten. Etual'inkini kullanıyorum. Gerçekten nervürde de patlarda da diri ve güzel durduğu için. Kumaşımı boyundan alıyorum. Çünkü eninden şöyle 2.60'lık pike çalıştığımız için hiçbir şekilde kumaşımızın eni 2.40 olduğu için 2.60'lık pikeyi kullanamayız. Üst kumaş olarak düşünün. Ben her zaman boyundan çalışıyorum. 2.40 çalışsam da boyundan, 2.60 çalışsam da boyundan alıyorum. Pikeyi boyundan aldığımızda yastıkları da boyundan almak zorundayız ki nervürlerin biri farklı biri farklı olmasın arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. 90 santim genişliğinde bir kumaş kesiyorum. Kumaşımızın boyundan şu şekilde 90 santim bir kumaş kesiyorum arkadaşlar. Ve ben bu kumaşı gördüğünüz gibi hiç kesmiyorum. 2.40 uzunluğunda bir kumaş bu. Yani farklı çalışan arkadaşlar vardır ama kendimizi ölçü ölçü diye sıkıntıya sokmayalım. Gerçekten her şeyin kolayı varken kendimizi dediğim gibi sıkıntılara sokmayalım. Bir başından hemen yastığın bir ucunu alıyorum. Burada dediğim gibi dikerek değil size anlatarak göstermek istiyorum. Bu şekilde kumaşımı bakın hiç kesmedim. İşte şurada kaç kalsın, burada kaç kalsın. 90 santimlik bir kumaş bu. Öncelikle bu şekilde ben hazırlamıştım size göstermek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz burada 13 santim içe kıvırıyoruz. Dediğim gibi ölçüler tamamen burada size bağlı. 14 yapabilirsiniz, 15 yapabilirsiniz, 10 yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Buradaki 13 diye illaki kendinizi yormayın. Bu 13 ise 13 yani. Siz tamamen kendi ölçünüze çalışın. Burada içine overlock yapabilirsiniz. Ben şimdi tamamen size gösteriyorum. Bu müşteri işi değil. 13 santim içine kıvırdıktan sonra biz hep çizimli çalıştığımız için buradan hemen ben düz çizgi alıp düz dikiş ile dikiyoruz burayı. Arkadaşlar ben şimdi dikmeyeceğim. Düz dikiş ile buradan dikiş yapacaksınız. Orası patı olmuş oluyor. Alt patı bu olmuş oluyor.
Yine dediğim gibi şuradan göstereceğim. Şimdi burası, bu model biraz değişik. Dantel olduğu için sizden şunu da göstermek istiyorum. Dantellerde farklı ilk pata nervür yapıyoruz çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ilk 13 santim olan yer burası oldu. Şimdi ben size şu patı göstermek istiyorum. Nervür yapacağınız patı. Arkadaşlar ben burada 7 bırakmayı daha uygun buluyorum. 7 santim uçan kalemle küçük noktalar halinde çizerseniz daha iyi olur. Sonra iz falan kalmasın. İşinizde lekelenmesin. Burada 7'şer santim koyduğunuz noktalara ben daha önce yaptığım için sizlere çizmeden gösteriyorum. Sonra kumaşımızı üst patı şurası arkadaşlar 8 santim olacak. Çünkü oraya nervür olacağı için biraz çekiyor. Bu şekilde orayı da 8 8 8 santim çizerseniz 8 16 bu şekilde bir pat elde etmiş olursunuz. Yani şuradaki 8, içteki 8 ve üstteki 8. 3 tane 8 santim çizerseniz bu görüntüyü alabilirsiniz. Gelin sizlerle uygulamalı çalışalım yapabildiğimiz kadar. Bu birinci patımız. Mesela bu şimdi buraya tek kattan, onu da çok soruyorsunuz arkadaşlar. Ayağımı buraya dayayarak şöyle açarak açtık. Makineye nervürün ayağını bu ütü izine dayayarak ben buraya şu nervürleri tek kattan çalışıyorum arkadaşlar. Çift kattan değil, tek kattan. Zaten burada nervür olduğunda bunu da bu şekilde koyduğunuzda buraya ben 10 sıra çalışıyorum. Siz istediğiniz kadar çalışabilirsiniz. Buraya nervür yapmayabilirsiniz. Buraya yapabilirsiniz. Buradaki hayal gücü tamamen size ait. Sargı yapabilirsiniz. Farklı pikolar yapabilirsiniz. Patımız bu. Şimdi ben bunu iğneleyeceğim arkadaşlar. Sonra diğer patı da inşallah uygulamalı olarak yapalım beraber. Dediğim gibi sakın santimlere takılmayın. Santimler benim bu patımda sadece şunu söyleyeyim, 7 santim, 8 santim. Üst pat 8 santim. Çünkü nervür yapacağım için biraz daha çekebilir. Videomuz uzun olacaktır. YouTube'a atacağım, paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bir işinize yarayabilir. Gördüğünüz gibi etual, parlak, kristal, saten. Öncelikle ben bu kenara alıyorum ki sonrasında çekme olmasın.
Kalemimiz düştü. 13 santim içe kıvıralım. Evet. Dediğim gibi buraları overlock yapabilirsiniz. Ben şu anda müşteriye çalışmadığım için vakit çok da fazla uzamamasını istiyorum. Siz tamamen buradaki titiz çalışma tamamen size ait. Ben size sadece yöntemi gösteriyorum. Şimdi hemen buradan dediğim gibi düz dikiş dikilecek. Ben iğneliyorum arkadaşlar. Düz dikişinizi de iğneleyerek ve çizerek yaparsanız daha güzel olur. Muntazam işler için her zaman çizgi ve iğne şart. Evet. Ben şimdi hemen yine burayı uçlardan ölçüyorum ki arkadaşlar hemen böyle dediğim gibi kalemin izi de kalmasın. Çok böyle uzun uzun çizgiler bırakmıyorum. Evet. Ne demiştik? Burayı daha önce biz çiziyorduk ama siz çizmeyin. Çünkü şimdiki kalemler bazen iz de bırakabiliyor. Hiç burada ölçü de yapabilirsiniz. 8, 16 santim alabilirsiniz. Bakın buradaki iç payı, şuradaki iç payı 7 santim altta kalacak, 8 santim de üstte kalacak şekilde burayı pratik şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben burada biraz size gösterirken heyecanlanıyorum ama evet 8 santim hemen buradan iğneleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen zaten yerini buluyor patımız. Evet, hiç kolay değil, hiç gözünüz korkmasın. Sakın yapamam diye hiçbir şey yok. Bakın kumaşın iki kat üst üste gelmesiyle bir pat elde etmiş oluyoruz. Hiç kendinizi bunun yapamam diye düşünmeyin. Evet, gördüğünüz gibi patımız hazır. Bu kadar. Bana çok soruyorsunuz ama çok uzun zamandır benim video çekmeye inanın fırsatım olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen az önceki gibi burada bu şekilde bir pat oldu. Bunu üste getirdiğiniz zaman buraya nervür, sargı, her türlü her işlem yapabilirsiniz. Sadece buradaki dediğim gibi yapmanız gereken, şunu da göstereceğim size.
Yapmanız gereken arkadaşlar, mesela bu pikelerde fark etmeyebiliyor. Çünkü geniş bir alanımız var ama yastıklarda buradaki yastığın patı, şurada pikenin kumaşı görünmesi için buradaki en fazla 40 bırakmamız gerekiyor. O yüzden de bazı kaneviçelerimiz geniş olabiliyor. O zaman bu üstü değil de daha düz nervür yapabilirsiniz. Ya da işte buraya 6 bırakabilirsiniz. Buradaki işlem tamamen size bağlı. İnşallah bir işinize yarar, bir bilginize bilgi katabilmişimdir. Dediğim gibi hiçbir zorluğu yok. Buradaki şimdi şunu da göstereceğim size. Hemen iğneleyeyim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iki taraflı o uzun kumaştan iki taraflı pat oldu. Pat elde ettik. Buradaki ölçüyü de siz bakın hiç iki adet yastık patı oldu. Buradaki ölçü, şimdi siz buraya ince bir kaneviçe koyabilirsiniz. Kalın bir dantel koyabilirsiniz. Buradaki işlem tamamen size bağlı. Bakın ben buraya 10 sıra nervür yapsam, kaneviçem mesela ince. Burası bana 55 kadar kessem yeterli mesela. Hani şuradaki kumaşın fazlasını almak için buradan bir patlık daha kumaşımız artıyor. Hem o zaman daha az böyle aman yetecek mi şeyine giriyoruz. Hem de işimizi garantiye alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok da şık bir yastık oluyor. Herkese çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. İnşallah dediğim gibi bir faydası olmuştur.